Bu hareketi genelde minibüse bindiğinizde ön tarafa bir öğrenci demeden yaparsanız arkanızdaki insanı etkileyebilirsiniz.
Olay bu. Metroda herhangi bir yerde beklerken. Bak yok, yok, yok.
Ya da var İstanbul Kart. Hop, attın havaya.
Arkadaşlar herkese merhaba, ben Kıvanç.
Ben Burak.
Havalı Hareketler serisinin birincisiyle karşınızdayız.
İkincisi de olacak bunun, değil mi?
Üçüncüsü de olacak, dört de olacak, beş de.
<laughs> Arkadaşlar şu an Antalya'ya geldik. Gösterimiz var burada, kurumsal bir firmanın. Gösteriye gelmişken burada hem vlog tadında bir şey olsun istedik, hem de öğretiyoruz bölümünün aslında sihirbazın hayatı konsepti bu bir nevi ama size havalı hareketler göstereceğiz. Yani ortamda böyle karizmanız fırlayacak. Böyle duracaksınız, çat bir hareket yapacaksınız.
Evet.
Artık orada dumur edeceksiniz herkesi.
Yapması çok zor gibi gözükebilir ama çok rahat yapacaksınız arkadaşlar. Çünkü bunlar çok havalı.
Havalı hareketler bölümü başlıyor.
O ne lan? Şu ne?
Şimdi bu şey, Mehmet Ali vardı yani, o parmaktan sonra o kalmadı.
Geç o kalmadı o. O kalmadı. Bitti. Yeni kendine yeni hareket bul. Ben sana bir tane göstereyim mi yeni hareket?
Olmadı. Göster. Bak. Yok.
Tamam. <laughs>
Deli mi neden? Hepinize merhabalar arkadaşlar. O başkaydı, evet, o başka bir videoydu.
Sağa baktım bulamadın galiba.
He, sağa baktım bulamadım. Neredesin lan? Neredesin?
Buranın da arkadaşlar bir önemi var. Şu an acil toplanma noktasındayız.
Evet, acil toplanma alanında size coin roll göstereceğiz.
Evet. İlk böyle havalı hareketimiz parmağımızda para çevirme. Cü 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 cü. Hemen gösteriyorum. Önce yapalım mı?
Yapalım.
Şöyle. Şöyle. Görüyor musun çüçü? Olay bu.
Bu hareketi genelde minibüse bindiğinizde ön tarafa bir öğrenci demeden yaparsanız arkanızdaki insanı etkileyebilirsiniz.
Metroda herhangi bir yerde beklerken, mesela otobüs durağında bekliyorsunuz, şöyle çevir, bırak herkes baksın.
Çevir babacığım.
Sonra baktığını anlarsanız şöyle bak, böyle yap. <laughs> İstediğini yapabilirsin.
Şöyle yap.
Ondan sonra şöyle yapıyorsun. Şöyle yapabilirsin. <laughs> Size bırakıyoruz. Bir dakika. Araba geçiyor. Saygı. Geçen arabalara saygımız sonsuz.
Azıcık ses var. Şuraya geçiyoruz. Arkadaşlar başka bir yere geldik. Ses vardı orada. Kusura bakmayın. Bölmüş olduk. Evet Kıvanç'cığım.
Evet arkadaşlar bakın, bu oyunu yapabilmeniz için tabii ki bir bozuk para ihtiyacınız var. 1 lira daha büyük olduğu için ona daha kolay yapabilirsiniz. Küçük bozuk paralarla da oluyor ama yapması daha zor. Ama ilk etapta 1 lira kullanacağız. Şimdi şöyle yapıyoruz. 1 lirayı baş parmağımızın üstüne koyuyoruz. Aynen bu şekilde. Daha sonra elimizi yumruk yapıyoruz. 1 lirayı baş parmağımızı işaret parmağımızın arasına sıkıştırıyoruz. Böyle dik oluyor. Sonra baş parmağımızı yukarı kaldırarak işaret parmağımızın üstüne 1 lirayı bırakıyoruz. Şimdi piston sistemini yapacağız. Bir parmak yukarı kalkacak.
Diğeri aşağı inerken diğeri onu yukarı itecek. Yani şöyle. Bakın orta parmağım yukarı kalktı. Paranın üstüne bastım. Bu sefer işaret parmağımı yukarı doğru kaldırdım. Piston gibi. O da parayı diğer tarafa aktarmış oldu. Aynı sistemi bütün parmaklar için yapıyoruz. Bu indiriyor. Diğer parmak kaldırınca üstüne geliyor. İşaret parmağı da indirdiği zaman para aşağı kadar iniyor. İndikten sonra böyleydik ya, para iniyor. İndikten sonra elimizi açıyoruz parmaklarımızı. Baş parmağımızın kenarıyla parayı kenarından tutup işaret parmağımızı aralıyoruz ve parayı elimizin komple burasından sürükleyip tekrar en başa getiriyoruz. Yani şu şekilde gösteriyorum. Tuttum ve yukarı doğru getirdim. Tekrar en başa. Ve bunu yavaş yavaş, yavaş yavaş, çok yavaş başlaya başlaya sonra gitgide hızlandırarak yapıyoruz. Bu biraz antrenman istiyor ama oturduktan sonra inanın refleks gibi kendiliğinden oluyor. Sizin bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. O kendiliğinden oluyor. Para ortada bir yerde mesela burada çok fazla düşerse hiç bozuntuya vermeden tekrar başa alabiliyorsunuz.
Aynen. Bunu böyle bir hafta falan deneyin. Bakın inanın oturacak gerçekten.
Hatta bunu yeteri kadar çalıştıktan sonra iki elinizi de birleştirebilirsiniz de bu şekilde. Yani birbirine transfer edebilirsiniz. Buradan buraya gelir, buradan buraya gider, tekrar buraya verirsiniz. Bu böyle sonsuza kadar devam edebilir. Böyle de yapabilirsiniz yani arkadaşlar. Kolay ama biraz çalışma istiyor. Çalışma yaptıktan sonra çok hızlı oturturuz. Ben anlatırken sen ne yapıyorsun?
Aynen. Ne?
Dikkati niye benim fokusumdan alıyorsun seyirciler?
Yo, Fox'u ben de oradan repeat yapıyorum yani. Sen sağ elle yaptın, ben de sol elle.
Repeat yapıyorsun.
Belki solak arkadaşlarımız vardır diye sol elle yapayım dedim.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu bir mizansenle yapalım mı? Sen metrobüs durağındasın. Sen bir sarışın hatunsun. Ben de orada gelmişim böyle üniversite öğrencisi. Böyle bunu yaparak senin dikkatini çek.
Üniversite öğrencisi.
Evet. <laughs> Olmadı mı?
Oldu mu?
Sarışın hatun çok olduysa üniversite öğrencisi de olur yani.
Beyaz sakallı.
<laughs> Sarışın hatun bu mu?
Hani
Hadi canlandıralım.
tamam, nerede, metrobüste miyiz yani?
Ya metrobüsteyiz, bir yerdeyiz.
Tamam, sen metrobüste, sen bunu mu yapıyorsun abi yani?
Ha, ben sana bunu yapıyorum.
Tamam, hadi yapalım.
Sen bekliyorsun şimdi sen.
Ben buradayım. Metrobüsün kapısı neresi? Burası değil mi?
Aynen, ben basıp gidiyorum.
Tamam. İstanbul kartın var mı?
Var. Oğlum duraktayız, durakta.
Ha, duraktayız.
Evet, duraktayız.
Ha pardon.
İçeride değil, duraktayız.
Tamam, daha bineceğiz yani.
Aynen.
Tamam.
Geliyorum. <laughs> Böyle bir gelmek yok da. Böyle dur bir daha geliyorum. Dur olmadı. <laughs> Bayağı böyle baka baka geldim. Gözümü alamadım.
Burada boşu boşuna rol yapıyorum yani.
Seni gözümü alamadım senden. Bir daha.
Çok kötü.
Geliyorum. Pardon, saatiniz var mı?
Var.
Kaç acaba?
Kaçmaz. <laughs> Ay, çok kötü değil mi?
Oğlum,
<laughs>
hatun olsan var ya. Hiç giderin yok yani.
Saat şu anda 13.46.
13.46. Teşekkür ederim.
Evet. Aa, o sakalları besliyor musunuz? Nerede bakıyorsunuz? Akvaryumda mı? <laughs>
Babanın seni baktığı yerde.
Aman tanrım. Bu çocuk bu parayı böyle çeviriyorsa eğer, affedersiniz. O parayı çevirmeyi nerede öğrendiniz acaba?
Sana ne?
Çok karizmatik. Çok etkilendim. Hem parayı iyi çeviriyor hem de beni elinin tersiyle böyle itti, reddetti. Aman Allah'ım, o erkeğin peşinden koşmalıyım.
Öğrenmek istiyor musun?
Evet.
O zaman kanalımıza gir. <laughs> Bir abone ol, video öğren.
Tamam. Ben erkeğim, sen kadınsın. Ben erkeğim değil mi? <laughs> Bacım ne yapıyorsun öyle ya? Çeviriyorsun falan. Çok güzel şeyler yapıyorsun ha.
Hayvan. Git buradan köpek.
<laughs> Arkadaşlar prova saatimiz yaklaştı. Provaya gidiyoruz. Hadi beraber gidelim. Sonra cool hareketlere devam. Bugün Erkan falan da var. Onunla da tanıştıracağız sizi. Arkadaşlar sanırım şimdiye kadar yaptığımız en büyük sahne bu olsa gerek. Çok büyük bir LED ekran var. 1700 kişi var bugün burada. 2 gün sürecek etkinlik. Neyse şimdi az kaldı, sahneye çıkacağız. Yan tarafta bugün sunucu olarak Onur'la Doğan var. Abur Cubur'dan onu tanıyorsunuzdur.
Onur bak, yeni damatlar geldi. Adam gelini görmek uğursuzluktur bak.
Biz ama sünnet yaptıracaktık.
<laughs> Pardon ya.
<laughs> Yanlış oldu.
Bayılıyorum ya, çok acayip. Şimdi mesela fokus mokusla kapatıyor kapıyı. Bak inanılmaz. Nasıl yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz bunu?
Hocam
Benim numaram var.
ip var.
Bir de David Copperfield şunu yapıyor değil mi? Hani buradan. Onu yapamıyorum tam.
Abi o
Göbek kalın biraz. Eritip geliyorum.
tamam. <laughs>
Bu sahneyi iki güzel insana terk edelim efendim. Biz iki erkek gidelim. Mis gibi iki erkek daha gelsin. <laughs> Kocaman alkışlarınızla Türkiye'nin en önemli, en eğlenceli, en yakışıklı ve en sempatik illüzyonistleri Kıvanç ve Burak.
Evet. Burak!
Alkışlarınızla.
2014 yılında da biz Yeteneksizsiniz Türkiye'ye girmiştik ve orada şampiyon olmuştuk. Bizi oradan hatırlayanlar ellerini kaldırabilirler mi? Kaldırsın ellerini. SMS atanlar eller indi.
Bayanlar baylar, ben Kıvanç.
Ben Burak.
Tekrar görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.
Abi dedik ki ya şimdi şöyle şu an şöyle bizim takipçilerimiz şu an diyor ki mesela bize genelde abi niye gösterinizin tamamını vermiyorsunuz? Ama verememe sebebimiz var çünkü gösteriye verirsek bir gösterimizin bir anlamı kalmıyor. Biz de onun için size birer trik yapmak istiyoruz ki bizim dostlarımız da izlesin.
Keşke biz de size trik yapabilseydik ama hiçbir şeyimiz.
Hadi bakalım.
Ama biraz önceki triğin güzeldi, havlu triğin.
Ha o küçükleri <laughs> Onları saklıyorum kendime.
Hayran kaldım ona.
<laughs>
Size bir şey olursa ben çıkacağım.
Abi çok özel bir alet getirdi Kıvanç.
Şimdi abi
Aa bu inanılmaz.
Gel abi şöyle.
sen neyi düşünürsen, neyi düşünürsen o oluyor. Bak mesela alıyorsun bunu mendili, avucun içine doldurmaya başlıyorsun, tamam mı? Şöyle dolduruyorsun, iyice itiyorsun içine. Ben kaybolmasını düşünüyorum ve elimi sallayınca mendil kayboluyor <laughs> ve oraya değil de tekrardan cebime gidiyor. Aç elini, kapa elini.
Abi bak. Allah'ım ya.
Şimdi senden neye dönüşmesini istiyorsan onun dönüşmesini istiyorum. İçinden düşününce neye dönüşsün?
İnşallah ben çıkmam içinden avucun.
Ha?
İnşallah ben çıkmam içinden.
Neye dönüşsün?
Evet.
Rende.
Rende. Tamam, konsantre ol. Odaklan. Şöyle tut elini. Şöyle yap. Rende değil. Rendeyi unut. Başka bir şey düşün, söyleme ama.
Tamam söylemedim.
Söylemedin. Düşündün mü?
Düşündüm.
Tamam, söyleme.
Düşündüğüm şeyi düşünmüyorsun değil mi?
Söyleme.
Düşündüğüm şeyi düşünmüyorsun.
Bakalım. <laughs> Bakalım neye dönüşmüş. Aç elini. Onur gösterir misin neye dönüştüğünü, görsün herkes.
Abi resmen pembe bir mendile dönüştü.
Sanki değişmedi gibi.
Abi ben bunu açmasam mı ya?
Aç aç.
Oğlum niye böyle şeyler düşünüyorsun?
<laughs> Abi ya.
Neden böyle şeyler düşünüyorsun? Ne diyorsun bu?
Hayır ha az önce.
Bu benim değil Allah'tan bu. Bana olmaz ki bu. Bana göre değil bu. Kimin bu?
<laughs> Bu bir şey diyeceğim.
Kimle aldatıyorsun beni?
Böyle bir insan varsa ben onunla tanışmak isterim. <laughs> Gerçekten tanışmak isterim. Çok teşekkür ederim kardeşim. Beni binlerce takipçinize madara ettiğin için gerçekten.
Hayal gücün çok iyiymiş abi.
Eyvallah kardeşim.
Yani düşüneceğim bir şey yok, ben düşünüyorum.
<laughs>
Leblebi düşünüp bu oluyorsa ben başka...
<laughs> Leblebi mi düşündün?
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Leblebi don fark etmiyor abi ya.
Evet yani inanılmazdı gerçek.
Değil mi?
Demek ki bilinçaltımda neler dönüyor.
Bu arada bu iki kişinin de lütfen, bu iki değerli insanı da kanala takip etmeyi şuraya da koyuyoruz.
Ama
Nerede? Şurada.
Evet, unutmuyoruz.
Soldan takip edebilirsiniz.
Abur Cubur TV'yi de takip edebilirsiniz.
Abur Cubur TV.
Orada illüzyon yok da işte muhabbet şakalar var.
Bu arada Onur ve Doğan bizim ilk beraber sahneye çıktığımız zamanki ilk gösterimizi izlediler yani.
Abur.
Hey be!
Oradaydık.
Vallahi sağ olsunlar.
Evet, ilk ikili olduğumuzda sahnede canlı performans 1,5 saat millet böyle nasıl sıkılıyor ama öyle böyle değil.
Oradaydık.
<laughs> İlk geldiğinde, ilk zaman öyle, biraz öyledir ama <laughs>
Zaten kendilerini hiç geliştirmediler. Aynı şeyleri yapıyorlar.
O zaman da eğlenceliydiler. Şimdi aşırı eğlenceliler.
Eğer takipçi sayımız 7 milyonu bulursa Onur'u uçuracaklar.
Evet.
ya çok iyi.
Kafanda kar kalmış bu arada.
<laughs>
Çünkü bugün çok karlı bir işteyiz. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar Erkan'dan bahsedelim bize biraz. Erkan canımız ciğerimiz, bu aralar bizde gösteriye gelmiyor abi hiç ama niye gelmiyorsun ya?
Çağır.
Çağırmıyorsunuz ya bence.
Niye?
<laughs> Abi bütçe yok diyor sürekli ya.
<laughs> Erkan sağ olsun. <laughs> Bu yola ilk başladığımızda Erkan da sağ olsun bize çok yardımcı oldu. Yani ışık falan vesaire ve Erkan sayesinde biz...
Işık, ses, her şeyimizi yaptı sağ olsun.
Sen öğrettin abi bize ya vallahi.
Ya estağfurullah abi, yok ya.
Hey gidi günler ya.
Ben de sizle beraber öğrendim yani. Ben ilk başta <laughs> bir tek odanın ışığını açıp kapatıyordum.
<laughs>
Sizle beraber yapa yapa.
<laughs> Aa, evet ya.
<laughs> Tek tek öğrendik.
Ne diyorsun bugün gösteri hakkında?
Müthiş müthiş bir gösteriydi.
Vallahi iyi geçti mi diyorsun abi?
Çok güzel geçti. Ben şimdi siz sahnede tabii konsantre oluyorsunuz gösteriye. Ben biraz da böyle hani izleyiciyi seyrediyorum. Aşağı yukarı 1700 kişi vardı herhalde, değil mi?
Vardı abi, vardı.
1700 kişi vardı. O 1700 kişinin tamamından çok güzel reaksiyon vardı.
Vallahi.
Evet yani süper bir gösteriydi. Bence şu an çıksanız tekrar çıksanız sahneye, aynı oyunları yapsanız aynı şekilde tekrar reaksiyon alırsanız o kadar güzeldi yani.
Hadi canım.
Eyvallah.
Vallahi şu an popom havalarda yani.
Bence öyleydi.
Aldım gazı, ben
Öyle abi.
Bayağı havalarda yani.
gidiyorum sahneye aynı oyunları yapmaya. <laughs>
Öyle abi.
Arkadaşlar şimdi sıra geldi çok güzel bir havalı triğimize daha, hareketimize daha. Nedir Kıvanç'cığım bu hareketimizin ismi?
Hemen göstereyim ama önce.
Tamam göster.
Şu. Bak yok, yok, yok.
Ya da var. İstanbul kart. Hop attın havaya.
Ya da tuttun. Gitti. Ve geldi. Şimdi bunu öğreneceğiz.
Ya da kaybettin.
Tek bir hareketle aslında birçok efekt yapabileceksiniz. Şimdi onu göstereceğiz size arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Bunu bulan adamın adı tenkai. Hareketin adı da tenkai. Öyle biliniyor. Şu hareket aslında çok basit. Kartı tutuyorsunuz şöyle. Avucunuzun içinde şu şekilde koyuyorsunuz ve parmağınızı buradan destekliyorsunuz. Kart burada bu şekilde duracak. Şimdi dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Hemen onu söylüyorum. Tabii böyle tutuyorum elimi. Karşı taraftan gözükmesin diye. Bir, elimizi çok aşağı indirmiyoruz. Aynı zamanda şöyle doğal olması gerekiyor. Doğal. Şöyle sanki parmaklarınız rahat. Baş parmağınız bunu buradan yakalayacak. Aynen bu şekilde. Ve bu şekilde rahat duracaksınız. Peki bu pozisyona nasıl geleceğiz? Yani bunu nasıl yapacağız? Hemen onu gösteriyorum. Şimdi birinci şeyimiz şu. Bunu tuttuk. Tuttuktan sonra orta parmağımıza kartı kıvırıyoruz. Ve daha sonra o pozisyona getirecek böyle döndürme hareketini yaparak avucumuzun içinde tam şu girintiye sokuyoruz. Ve sonra baş parmağımızla kartı yakalıyoruz. Ve parmaklarımızı açıyoruz. Bir daha gösteriyorum çok hızlı. Tuttum, çevirdim ve parmaklarımı açtım. Bu bir. İkinci hareket şu. Bu iki parmağınızın arasını tutuyorsunuz kartı. Kaybedecekmiş gibi yaparken yine aynı şekilde tutup araya alıp baş parmağınızı koyup parmaklarınızı açıyorsunuz. O da şöyle gözükecek. Tuttum, açtım ve gitti. Burada parmaklarınız rahat olsun arkadaşlar. Şöyle kasmayın böyle parmaklarınızı. Rahat, doğal. Şöyle olması gerekiyor. Tuttun, geldin, attın. Üçüncü önemli nokta. Bunu yaparken arkadaşlar sanki kartı fırlatacağız. Ben şimdi kartı atacağım, sen getir bırak.
Hı.
Bak şimdi tutuyorum kartı, atıyorum. Ne kadar doğal oldum çünkü gerçekten kartı attım. Bir daha verir misin kartı?
Süper. Tuttum kartı. Aynı şeyi yapacağım ama sadece bu sefer kartı tenkayda tutacağım. Ama aynı şekilde de yönümü o tarafa doğru bakacağım. Kafamı o tarafa doğru çevireceğim. Yani tuttum, attım gitti. Halbuki gitmedi. Buraya koydum. O yüzden bu dağlığı yakalamak için bunu biraz böyle çalışarak yapmak gerekiyor. Yaptıktan sonra çok daha rahat olacak. Şöyle göstereyim. Tuttum. Gitti.
Tabii bunu ağızdan da çıkartabiliyoruz. Onu da göster istersen.
Evet, onu da göstereyim. O da şu şekilde oluyor. Tamam, bunu
Kartla. Tamam. Onunla yap bence. Çünkü herkes kart kullanmayabilir. Yani bunu dediğimiz gibi kredi kartıyla yapabilirsiniz. Okul kartınızla yapabilirsiniz. Yani şu şekilde yakaladığınız her şeyle yapabilirsiniz arkadaşlar.
hemen öğretiyorum onu da. Arkadaşlar şu şekilde. O da aynı, teknik aynı, sadece pozisyonlar değişiyor. Tuttum kartı. Önce yapayım size nasıl olduğunu görün bir kere. Şöyle gözükecek. Tuttum. Peki ne yaptık burada? Tuttuk önce. Diğer elimizi geldik. Bu kartı alıyormuş gibi yaptık. Ve daha sonra elimize doğru yöneldik. Bunu yaparken de tuttuğum zaman kartı sanki böyle kavruyormuş gibi yapıyorum. Kavruyormuş gibi yaparken tenkayı alıyorum. Tenkayı alıyorum ve elime dokununca elim gidiyor ve ben de otomatikman buradaki elime bakıyorum. Ki herkes oraya baksın diye. Tuttum, baktım ve buraya gitti. Şimdi bu pozisyondayız. Şu an elimiz, bütün odağımız burada. Peki ne yapıyoruz? Bu elimizi komple açabileceğimiz bir anımız var. O da şu arkadaşlar. Tuttuk, vurduktan sonra bu elimi şuradaki göğüs kafesime yaslıyorum ve kartı bu ikisinin arasında, göğüs kafesimle elimin arasında tutuyorum ve bütün parmaklarımı açıyorum. Bu sefer gerçekten hiçbir şey yokmuş imajı veriyorum yani. Tuttum, alıyormuş gibi yaptım, elime vurdum, gitti. Açtım elimi, bütün elim boş, hiçbir şey yok. Gayet rahat. Ondan sonra tekrar tenkayı alıyorum kartı ve yukarı doğru elimi kaldırıyorum. Kartın köşesini ağzımda yakalayıp ellerimi açıyorum. Olması gereken şu yani. Bir kez daha, son bir kez gösteriyorum. Tuttum, alıyormuş gibi yaptım, elimle ittim, buraya bakıyorum, kaybettim, göğüs kafesime yasladım. Daha sonra tekrar tenkayda tuttum. Karşı tarafa bakarak elimi yukarı getirdim, köşesini ağzıma tutup ellerimi indirdim.
Mesela bu hareketi yaptınız arkadaşlar. Şu an gözüküyor diyelim. Biz buna illüzyonda şey diyoruz. Flash vermek diyoruz. Flash vermemek için yapacağınız kişileri tam karşınıza almanız gerekiyor. Mesela 4-5 kişi varsa bu hareketi denemeyin. Görebilir. Tam o odak noktayı da ayarlamak için aynada çalışabilirsiniz. Nasıl daha iyi yapabileceğini.
Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok güzel oyunlar öğrettik. Devamı gelecek. Takipte kalın. Çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.
Evet, bu havalı hareketleri yapın, bize de Instagram'dan atın ya, değil mi?
Evet.
Atın, biz izleyelim onları.
Bakalım yapabilecek misiniz?
Öpüyoruz sizi.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Dikkat edin kendinize.